Evet, Vizyon T V ekranlarından herkese merhabalar. Efendim bugün Aliağa İlçe Kongresi'ndeyiz. YENİDEN REFAH Partisi'nin hemen baş, yanı başımızda YENİDEN REFAH Partisi İlçe Başkanı bizlerle beraber. Başkanım hayırlı uğurlu olsun kongreniz inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Duygu ve düşüncelerinizi alalım kongre öncesinde. Tek adayla gidiyorsunuz ve saatler sonra da yeniden mazbatınızı alarak göreve devam edeceksiniz ama duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Evet.
Neler düşünürsünüz?
Hayırlısıyla e, biz yeniden üçüncü YENİDEN REFAH Partisi olarak üçüncü olan kongremizi yapıyoruz. Bu arada sizler de tekrar hoş geldiniz. E, şimdi biz e, tabii ki çok mutluyuz, gururluyuz. YENİDEN REFAH Partisi Genel Merkez e, olarak desteklerini bizde esirgemediler. Biz de onlara gerçekten buradan çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, yorulmak yok, durmak yok diyoruz. Arkadaşlarımızla beraber, yönetimlerimizle beraber yeni yeni kadrolar oluşturmaya devam ediyoruz. Zaten e, burada Aliağa ilçemizde ve İzmir ilimizde ve akabinde Türkiye genelinde görüyorsunuz, biliyorsunuz. Türkiye'nin en büyük üçüncü partisiyiz. Ve Aliağa'mızda da, il, ilimizde de, İzmir'imizde de yavaş yavaş yükselmeye ve emin adımlarla yükselmeye devam ediyoruz. Gücümüzle tekrardan eski Erbakan, rahmetli Erbakan'ımızın e, bize bırakmış olduğu davayı biz elimizle alıp yeniden bunu göklere taşıyacağız. Mutluyuz.
Başkanım şunu da soracağım. Şimdi Aliağa'da e, siyaset yapmak çok zor. Baktığınız zaman bir sahil kesimi ve yaklaşık iki üç dönemdir de Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidarında olan bir e, ilçe. E, bunu nasıl değerlendireceksiniz? YENİDEN REFAH Partisi iktidar almak için burada neler yapıyor ve kongreden sonra e, nasıl e, faaliyetlere başlayacaksınız?
Ya şöyle söyleyeyim, biz de bunu ilk göreve geldiğimizde, ben normalde kendim Balıkesirliyim. İzmir'e baktığım zaman burada kendimizi daha zor görüyorduk. Mutlaka daha zor. Bizim genel başkanımız da der zaten bize. İzmir'de bir oy normal başka bir ilde on oy yerine makuldür diye. Yalnız şunu gördük biz. Şimdi yönetimde kurduğumuz zaman ben iki bin yirmi üçte göreve geldikten sonra şunu fark ettim ki bize C H P'den de, M H P'den de, AK Parti'den de ve DEM'den bile üyeler geldi. İstifa edip gelenler oldu. Hala şu an içimizde, yönetimimizde var. Ve İzmir'de en son yine Anadolu Buluşmaları programında Fatih Erbakan, Genel Başkanımız Fatih Erbakan üye e, rozet taktı. Biliyorsunuz ki yüzde sekseni C H P'den oluşuyordu.
Evet.
E, o şekilde bizde de var o zaten. C H P'den gelen de var. DEM'den gelen var. Diğer partilerden zaten var. O yüzden hani biz çalışırsak olur, yani sıkıntı yok. Bizi normalde yanlış tanıtıyorlar mıydı, yanlış mı tanınıyorduk onu bilmiyorum. E, fakat bizde öyle bir şey olmadığı e, aşikar ve gerçektir ki Bizde tan- tanışan, eden, mesela biz burada C H P'lilerle olsun, diğer partilerle olsun çok aramız iyi. Hepimiz de haşır neşir içerisindeyiz. Hiçbir sıkıntımız yok. Hatta beni tanıyan eden bana diyor yani, beni hani böyle ilk ben göreve geldiğimde saçı uzun, spor giyinimli, hiç yakışmıyor, ne biçim nasıl diye böyle diyenler oldu.
Evet. Değil mi? Nasıl bir yeniden Refah Partili?
Şimdi kendilerini yani e, yani mutlaka tabii.
Aslında entelektüel bir ilçe başkanı var baktığınız zaman.
Bizim baktığınızda zaten bizim Cemal Başkanımız, il başkanımız da uzun boylu, entelektüel bir başkanımız da var. E, Aynı zamanda bizim Balıkesir il başkanımız da uzun uzun saçlı.
Evet.
Ama öyle sıkıntımız yok. Biz rahatız. Ee, bize gelen bizle tanıştıktan sonra o izlenimi kırıyor. Açıkçası kırıyor. Dediğim gibi biz burada Aliağa olarak yavaş yavaş emin adımlarla üyemizi arttıraraktan yönetimimize de tabii ki bakın ben mesela ilk buraya geldiğimde ilk baş e, tek geldim. İki, Cumhurbaşkanı seçimlerinden sonra geldik, atandıktan sonra. Şimdi bak ne, ne e, kadar yükseldik. O üçüncü olan kongremizi çok rahat bir şekilde yapıyoruz yönetim olarak, asil ve yedek olarak e, sayılarımızı da koyduk. Rahatız, sıkıntı yok. Bu şimdi yeni yönetimde esnaflarımız yoğunlukta, yönetimimizde esnaflarımız çok.
Evet.
Şimdi esnaflarımızla birlikte e, zaten bizim esnaflarımızla aramız iyi. E, mahalle başkanları zaten e, oldukça yarısını tamamladık böyle. Tamamladık. Bundan sonra geri kalanını da tamamladıktan sonra seçimlere hazır bir şekilde, nazır bir şekilde devam edeceğiz Allah'ın izniyle.
Başkanım teşekkür ederiz. Ee, birazdan kongre başlayacak. Kongreden sonra tekrar seçilmiş ilçe başkanı olarak e, röportajlarımıza devam edeceğiz ama çok teşekkür ederim katıldığınız dolayı.
Peki tamam. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Evet efendim, e, röportajlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik kısa bir ara veriyoruz.